Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala hayri halkillah. Çok aziz ve muhterem seyirciler, Bismillah diyerek işe başladım. Bu bir başlama usulüdür. Her milletin bir başlama usulü çeşitli durumlarda takınacağı tavır olduğu gibi biz Müslümanların da dini kültürümüz sonucu bir başlama usulümüz vardır. İşte ben bugün sizlere başlama usulü İslam'da nedir? Bunun dinde yeri nedir? Nerelerde bu usule riayet etmemiz, uymamız gerekiyor? Bunlardan söz etmeye çalışacağım. Bu Anadolu'muzda bir örf halinde halen uygulanmaktadır. Ben bu örfümüzün, adetimizin dini temellerinin ne olduğunu sizlere açıklamaya çalışacağım. Gerçekten en küçüğümüzden en büyüğümüze kadar, mesela bazen resmi açılışlarda bile, bir fabrika açılışında, bir baraj açılışında devlet büyüklerimizin konuşmalardan sonra en sonunda Bismillah hayırlı olsun dediğini hepimiz görmüşüzdür, duymaktayız. Bunun dinde yeri nedir? Gerçekten Müslümanlar olarak böyle başlamamız bize Allah tarafından emredilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Bismillahirrahmanirrahim ayeti vardır. Bu Bismillahirrahmanirrahim, Rahman, Rahim Allah'ın adıyla başlıyorum. Okumaya başlıyorsak okumaya başlıyorum. Yazıyorsak yazmaya başlıyorum. Çalışıyorsak çalışmaya başlıyorum demek bu ve bu Kur'an'dandır. Kur'an-ı Kerim'de iki türlü besmele vardır. Bunlardan birisi Neml suresinde Süleyman Aleyhisselam'ın Saba Melkesi Belkıs'e yazdığı mektup dolayısıyla geçmektedir. Birisi de her surenin başında sureleri birbirinden ayırmak için konulan bir ayet olarak vardır. Süleyman Aleyhisselam bildiğiniz gibi Allah'a dua etmiş. Yeryüzünün krallığını bana ver. Kimseye nasip olmayan bir hükümdarlık lütfet ya Rabbi demiş. Ve Allah Celle Celaluhu da onun duasını kabul buyurmuş ve o nedenle Süleyman Aleyhisselam peygamberliği yanında, peygamberliği yereldir, mahallidir ama krallığı kuşlara, insanlara, cinlere, hayvanlara, rüzgara bile hükmeden bir krallıktır. İşte Süleyman Aleyhisselam ordusuyla beraber Karınca Vadisi denilen vadideyken kuşları, ordusunun bir parçası olan kuşları düzene sokmuş, bakmış ki hüt hüt yok.
Ona kızmış ve cezalandıracağım demiş. Hüdhüd gelmiş demiş ki bana kızma. Ben senin hiç bilmediğin şeyleri sana ileteceğim. Gerçekten Hüdhüd Saba melkesine gitmiş. Orada bir kadın, Belkıs adında bir kadın devletin başında oturuyor. Onun haberini getirmiş. Güneşe tapıyorlar demiş. Süleyman Aleyhisselam hemen bir mektup yazmış o Saba melkesi Belkıs'a. Bismillahirrahmanirrahim. Müslümanlığı kabul et. Yoksa kuvvetli ordumla gelir, ülkenin altını üstüne çeviririm demiş. İşte burada Kur'an-ı Kerim'de o Belkıs mektubu eline almış ve ayanını, vezir vüzerasını toplamış. İşte bir mektup Süleyman'dan, innehu min Süleyman, o Süleyman'dan ve innehu bismillahirrahmanirrahim ve bu mektup Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyor. Ayetinde, ayetin bir parçasıdır. Neml suresinin bir ayetinin parçasıdır. Bir de her surenin başında besmele vardır. Bu besmele sureleri birbirinden ayırmak için Allah tarafından müstakil olarak indirilen bağımsız bir ayettir. Bu besmele surelerin başında olmasına rağmen o surelerden bir ayet sayılmamıştır. Hatta biliyorsunuz cuma günleri, diğer yatsı, akşam, sabah namazlarında imamlar camide cemaatle namaz kıldırırken aslında Eûzü Besmele çekerler. Eûzü Besmele'yi içlerinden çekerler, Fatiha'yı açıktan okurlar. Besmele'yi sessiz okumalarının sebebi o besmelenin mesela Fatiha'dan olmadığını göstermek içindir. Böyle gelmiş, böyle hala yaşamaktadır. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim böylece Kur'an'dandır. Bunu söylememiz bize Allah tarafından emredilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk nazil olan ayet bildiğiniz gibi İkra bismi rabbikellezî halak. Yaradan Rabbinin adıyla oku. Allah'ın adını okuyarak, anarak okumaya başla, yazmaya başla, işe başla anlamında emirdir. Bu emir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemedir ama Peygamberimiz vesilesiyle, aracılığıyla tüm Müslümanlara Allah Celle Celaluhu bu uyarıyı, işareti yapmıştır. Sonra Kur'an-ı Kerim biliyorsunuz bizim halen okuduğumuz bütün Kur'an ayetlerini iki kap arasında birleştirince bunun adı mushaf oluyor. Biz halk arasında buna daha çok Mushaf-ı Şerif deriz. Mushaf-ı Şerif'i açtığımız zaman ilk gözümüze çarpan husus Bismillahirrahmanirrahim ayetidir.
Allah Zülcelal Hazretleri Peygamberimize Besmele'yi ilk sure olan Fatiha'nın başına konmasını emretmiştir. Yani şu sure şurada, şu ayet şurada meselesi Allah'ın emrine göre yapılmıştır. Peygamberimizin dahli yoktur. Allah'tan gelen emre göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de emretmiş vahiy katiplerine ki ilk sure Fatiha'nın başına da Besmele yazılacak diye. Şimdi Allah Celle Celaluhu ilk sure olan Fatiha'nın başına Besmele ile başlamak suretiyle bize de şöyle buyurmuş oluyorlar. Şuna işaret etmiş oluyorlar. Bak ben kelam-ı ilahiyeme Besmele ile başladım. Siz de kitap yazmaya, okumaya, herhangi bir işe besmele çekerek başlayınız buyurmuş oluyor. Bundan dolayı besmele çekmek Allah'ın bize emri, gene başka bir hadislerle de Peygamberimizin buyruğudur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu emirlere uyarak Kur'an okumaya besmele ile başlamışlardır. İşine, aşına, yemeğine, içmesine besmele ile başlamışlardır. Öyle olunca Peygamberimizin de sünneti olmuştur. Ayrıca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem besmele çekmemizi bize emretmiştir. Küllü emrin zibalin lem yubte fihi bi bismillahirrahmanirrahim fehuve akta. Bir rivayette fehuve ebtar. Her önemli iş ki besmele ile Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlanmaz, sonu güdük kalır, sonuçsuz kalır. Yani başladığınız işten sonuç almak istiyorsanız, hayırlı bir işe girişmiş, netice almak istiyorsanız, başarmak istiyorsanız, tam randıman almak istiyorsanız, başında Bismillahirrahmanirrahim deyiniz. Bismillahirrahmanirrahim ne demek? Bismillahirrahmanirrahim, Rahman Rahim olan Allah. Rahman, dünyadaki insanlara güneşi, insanları güneşiyle ısıtır, yağmur verir, her türlü nimetleri verir. Burada kafir, mümin hiç ayrımı yapmaz. İşte rahmeti eseri bütün insanlara rızık verir, lütuflarda nimet verir, lütuflarda bulunur. Rahim de ahirette müminlere lütfedecek. Sözünü dinlemeyen, kendisini kabul etmeyen, inanmayan, Allah'a karşı insanlık görevini yapmayan, ibadetini yapmayanlara karşı cezalandıracaktır. Bunu da Rahim olarak böyle yorumluyorlar. Şimdi Rahman, Rahim olan Allah, senin adını anarak başlıyorum derken biz Allah'ın Rahman sıfatını, Rahim sıfatını düşünüyoruz ve diyoruz ki beni yaradan sensin, beni büyüten, rızık veren sensin, sağlık veren sensin, bana akıl nimetini veren sensin, iman nimetini veren sensin, Müslümanlık şerefini bana nasip eden sensin ya Rabbi. Bana güç kuvvet verdin, büyüttün, imkan tanıdın, sağlık verdin. Senin verdiğin imkanlarla, kudretle şimdi işime başlıyorum.
Bu nimeti de itiraf ediyorum. Bunu bana nasip eden sensin. İşte böyle imanımızı tazeliyoruz. Allah'a inancımızı teyit ediyoruz. Allah'a güveniyoruz. Allah'a dayanan adamın da sırtı yere gelmez. Allahu veliyyüllezine amenu. Allah kendine dayananların dostudur, velisidir. Onları yalnız bırakmaz. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her işte besmele çekin, çekmezseniz sonuç alamazsınız. Ne kadar doğrudur. Gerçekten bu moralle işe başlayan adam sonucunu getirir. Onun için ne diyorlar? Başlamak bitirmek demektir. Ama böyle başlamak bitirmek demektir. Yani moral 1500, azimet sahibi, kararlılık içinde Allah'a dayanmış, güvenmiş. Güveniyorum ya Rabbi. Bana verdiğin nimetleri senin hayır yolunda kullanıyorum. Benim yaptığım bu kadar, senden de yardım diliyorum diyoruz. Böylece işe başlıyoruz. Efendim, dünyada besmele çekmenin böyle insana güzel faydaları var. Cenab-ı Hak bu sığınan insanı yalnız bırakmıyor, yardım ediyor, işini rast getiriyor. Yahu işe başladım, öyle rastlantı oldu ki hayret ettim. Evet, Allah'a sığınanı Allah yalnız bırakmaz. Bırakmayacağını Kur'an'da bize defaatle söylüyor. Onun için biz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de emrine uyarak, tavsiyesine uyarak Bismillahirrahmanirrahim diye hayat dersleri programımıza ilk defa başlıyoruz. Efendim, Besmele'nin dünya hayatımızda, işlerimizde faydası böyle kısaca olsa size açıklanmış olduğu gibi, açıklamaya çalıştığım gibi bir de büyük alimlerimiz Besmele'yi tahlil etmişler. Güzel şeyler, böyle bağlantılar kurmuşlar. Benim de hoşuma gitti, size de arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorlar alimler. Dört kelimedir. Bismi, Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Allah büyük çoğunluğa göre alimlerimizin ismi azamdır. İsmi azam ile yapılan dua reddolmaz diye hadis-i şerif var. Allah'ın en büyük ismi. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de biz şunu da öğreniyoruz. Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz Adem Aleyhisselam yaratıldığında Allah şeytana secde et demiş. Şeytan da makbul bir cin eskiden. O demiş ki benim yaratılışım aslı ateş. Adem'inki çamur. Ben ondan üstünüm. Neden ona secde edecekmişim? Allah'ın emrini dinlemediği için Allah da ona kovmuş. Kovduktan sonra demiş ki şeytan Allah'a, bana müsaade et, sen bu Adem yüzünden beni kovuyorsun, ben de bunların yolunu keseceğim. Önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından onlara nüfuz edeceğim. Sana kulluk yolundan çevireceğim onları. Allah da demiş ki Yetki veriyorum. Kıyamete kadar serbestsin ama bana sığınanlara ilişemeyeceksin. İşte meselenin özü burada yatıyor. Allah şeytana müsaade etmiş. Neden? Bizde akıl var, irade var, peygamber var, kitap var ama bir de işte karşımızda bize musallat olan, düşmanımız olarak Kur'an'la belirtilen kötülükler işleten bir şeytan var. Bizden devamlı intikam almak isteyen. Şimdi anlıyor musunuz? Hayat mücadele demektir. Evet. İşte insan kötülüklerle, kötü insanlarla, kötü yaratıklarla mücadele ederken aklını kullanarak Bismillahirrahmanirrahim diyerek Allah'a sığınırsa, sana inandım, sana dayandım, sana güvendim Rabbim, bana yardım et diye işe başlarsa, Cenab-ı Hak ona diyor ki, önünü, arkanı, sağını, solunu kapattın. Artık kötülükler sana gelemez. Kötülüklerin dört yerden geleceğini böylece Kur'an'da beyan eden Allah Celle Celaluhu, besmele çekenin de dört kelimeyle bu dört kötülük kapısını kapatmış olacağını söylemiştir diyor alimler. Gene sahabe arasında boyu küçük, cılız bir adam ama kafası çok büyük olan, çok zeki olan Abdullah Mesud diye bir zat var. Bu bizim Türklerin namaz kıldığımız hususlarda uyduğumuz imamımız Ebu Hanife'nin de dayandığı sahabi, alim bir sahabidir, çok zekidir. Bu Abdullah Mesud diyor ki, Besmele ben saydım 19 harftir. Ne olacak peki? Kur'an-ı Kerim'de var. Cehennemde aleyha tis'ata aşar. Cehennemde 19 zebani görevli melek vardır. Bir adam dilinden besmeleyi düşürmezse, besmelenin arkadaşı olursa, besmeleyi severse, besmele de ona alışır severse, cehennem zebani meleklerine ellerine düşürmez. Besmelenin her harfi onu korur buyuruyor. Yani besmelenin dünyada da ahirette de bize çok büyük faydası var. Yani besmeleyi dilimize alıştırdıktan sonra nereye gidersek gidelim, Bismillah dedik mi, Rabbim sana dayandım, sana güvendim, bana gerekeni yaptım, yardım et diye Allah'a çağırıyoruz. Allah'a sığınıyoruz. Allah Celle Celaluhu da dua edin. Sizin duanızı kabul edeyim. Dua etmenizden memnun oluyorum diye bir sürü ayetler var. O zaman ben size yakınım diyor. Her şeyden daha yakınım. İşte başarının sırrı buradadır. Çalışmaya başlayan insan Bismillahirrahmanirrahim diyerek çalışmasına başlayacak. Buradan, bu ayetlerden, hadislerden Böyle kısaca da olsa size aktarmaya çalıştığım sonuçlarla işte biz Müslümanlar hocalarımızdan öğrenmişiz ve işimize, aşımıza, konuşmamıza Bismillah, Elhamdülillah, vessalatu vesselam ala hayr halkillah diyerek başlıyoruz. Bu bir başlama usulüdür. Bu usulde olmamız da Allah tarafından istenir. Bir başka açıdan da istenir. Yani arz ettim, emirdir, sünnettir. Efendim Allah Celle Celaluhu Müslümanlara şöyle hitap ediyor. Ve kezalike cealnâkum ümmeten vasatan litekûnü şühedâ alen nâs. Ey ümmeti Muhammed, ey Müslümanlar, ben sizi tüm insanlara her konuda, adalette, çalışmada, teknolojide, iktisatta, her konuda örnek ümmet yarattım. Vasat, herkesin örnek alacağı, gıpta ile bakacağı, böyle olmanız gereken bir ümmet yarattım. İnsanlara şahit olacaksınız. İnsanlara örnek olacaksınız. İnsanlara delil olacaksınız. Her konuda böyle. Yani başlamada, yatmada, kalkmada, yemede, içmede, kitap yazmada, teknolojide, ilimde Müslümanlar bir numara olacaklar. Uydu olmayacaklar. Herkesin merkezi olacaklar. Bunu yapmazsak sorumluyuz. Adetlerimize kişilik sahibi olacağız. Onu söylemek istiyorum. İşte başlama usulünde de kişilik sahibi olacağız. Yani kendimize has bir başlama usulümüz var. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selam ala hayr halkillah, besmele, hamdele, salvele. Şimdi bu besmelenin mahiyetini, Kur'an'daki yerini böylece tespit ettikten sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu konuda kendisinin neler yaptığını, bize neler emrettiğini de size arz etmek istiyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kur'an-ı Kerim'e besmele ile başlarlardı. Tabii besmeleden evvel hocam eûzü de çekiyoruz biz. O nereden geldi diyeceksiniz siz. Onu da bu arada arz etmek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de Nahl suresinin 98. ayetinde فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Kur'an-ı Kerim'i okumaya başladınız mı? Eûzü çekiniz. Eûzü billahi mineşşeytanirracim deyiniz. Şimdi neden diyeceğiz? Dedik ya şeytan bizim düşmanımız. Hedefi her konuda bizi sapıtmak, bizi Allah yolundan alıkoymak, işimize vesvese karıştırmak, bozmak.
Başaramayalım da kepaze olalım da intikamını alsın. Biz de bunu bilerek iradeli olacağız. Aklımızı, aklı selimimizi kullanacağız. Sağlam olacağız. Gaflet içinde olmayacağız. Bilinçli olacağız. Böylece Eûzü billahi mineşşeytanirracim diyerek başlayacağız. Bize kötülük yollarını kapayacağız. Besmele'nin böyle Kur'an'daki yerini, hadisteki yerini, mahiyetini kısaca açıkladıktan sonra nerelerde besmele çekmemiz gerektiğine dair de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini size aktarmaya çalışacağım. İnşallah bu konuda yine huzurunuzda olacağız. Hoşça kalın çok aziz ve muhterem seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.